Allah Allah ya. Bu Fevzi de çok, çok, çok güçlüymüş ha.
Böyle olmaz. Baba böyle yürüyemezsin. Oraya oturalım mı? Bak orada bank var.
Az acıyor, az üzülme. Ah. Oh.
Hadi hadi.
Sağ ol Zeyno. <laughs>
Şimdi ben bir şey bulacağım, tamam mı baba? Hemen sen burada bekle, hiçbir yere gitme, ben bulacağım şimdi. Bozuk paramız var. <laughs> Birini arayabiliriz. Şimdi gideceğim, buna birini arayacağım. Kalacak yer bulacağım. Sen de burada bekle, tamam mı? Hiçbir şey bulamazsam sana ayakkabı bulacağım. Niye? Çünkü en çok ihtiyacımız olan şey ayakkabı şu an.
Zeyno, Zeyno.
Evet, ayakkabı.
Ben kötü bir şey yapmadım biliyorsun değil mi Zeyno?
Biliyorum baba.
Zeyno. Zeyno. İptal, iptal, iptal.
Hiç acımadı.
İptal, iptal.
<laughs>
<laughs> Acımadı.
Bekle burada, tamam mı?
Ha. Sokak dostlarım. Uhu, neredesiniz? Biz de sokakta kaldık. Miau. Hu, hu, hu.
Oğlum ne yapıyoruz biz burada ya? Burası o kızın sokağı.
Ha. Da kızın telefonu zaten. Bekle.
Miau.
Oh. Oh, of, of. Of, of. Sana ne yapmışlar ya kanka?
Ne yapmışlar?
Sana bu feci dalmışlar.
<laughs> Ben Deniz miyim? <laughs> Gel gel. Fevzi yaptı, Fevzi.
Fevzi mi?
Tekme vurdu, tokat vurdu, vurdu da vurdu, vurdu. Çok güçlü ya.
<laughs> Hepsi senin kafaya da çalışmış galiba.
O bana deli diyor. <laughs>
<laughs> E, senin ayakkabın yok.
Var.
Ne?
Ama ayağımda değil şu anda. Var.
<laughs> Nerede?
Evde.
Değil mi?
Komik mi? İşte acıyor ha, acıyor.
Ayakkabılar var ama evde. Çok iyisin kanka.
Aa.
Çok iyisin.
İyi akşamlar. Telefon edeceğim ben. Pek olmaz. Dedem anlar. Çok güzel. Kimsem yok. Başka arayacak kimsem yok işte.
Alo.
Sitare Hanım.
Evet benim.
Evet, ben Zeynep. Ben niye aradım bilmiyorum sizi.
Devam et Zeynep.
Ya benim arayacak kimsem yok da. Biliyorum çok komik ama yok. Arayacak kimsem yok.
Sen iyi misin?
Ben çok zor durumdayım da babamla
Anlıyorum ne demek istediğini. Neredesin sen?
evin çok yakınındayım ben.
Evin oraya dön. Orada beni bekle, tamam mı? Geliyorum seni almaya.
Tamam.
Baba? Baba? Baba?
Şanslı günündesin. Bu gece bendensin kankacığım. Ayakkabılar benden.
Wow.
Evet.
Bana ayakkabı mı vereceksin?
<laughs> Evet.
Tamam, ben geri getiririm.
Hayır canım, getirmeyeceksin. Senin olacak ayakkabı.
Bu araba, bu uçuyor mu?
Hı, uçuyor.
Ne güzel.
Uçurayım mı?
Lütfen.
<laughs>
Baba neredesin? Sitare Hanım. Ne çabuk. Sitare Hanım. Babam.